Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Tank Game'e yeni gelecek olan güncelleme inceleyeceğiz. Görün bakın abi, şu anda admin event oluyor ve haritaya nükleerler düşüyor. Bunun ne event olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama şu anda bize bayağı bir X P veriyorlar. Gördüğünüz gibi bakın abi, bir iki tane nükleer düşürdüler ve bayağı bir X P verdiler. Ama tabii ki de admin event bu kadar değildir yani herhalde, ben öyle düşünüyorum. Şu anda abi normal bir şekilde oynamaya devam edeceğiz. Zaten oyunu bildiğiniz üzere yeni mod geliyor. Red versus. Blue modu geliyor. Yani takımlı oynama geliyor. Bugün bu videoda bu onu inceleyeceğiz. Şu anda abi normal bir şekilde oynamaya devam edelim. Bir dakika, ben burada ne seçsem ya? Ben Titan'dan sonra bütün bu build'leri unuttum. O yüzden şunu seçeceğim. Bak, Orbitron'u seçtim. Bunu seçmem lazım. Bir dakika, Orbitron'u seçtim abi. Sonra aa bir dakika. Bu iyi mi ya? Bu iyi mi ki? Dur bakayım herhalde. Abi ne oluyor? Dur dur dur. Titan'la ne kadar güçlüymüşüm ben. Titan'la gelen geçeni tekliyordum. Bir dakika, şu an iyi miyiz abi? Harbiden iyiyiz burada. Hala ben yüzü seviyeyim. Güzel abi. Şu an seviyem yüksek. Ne oluyor abi? Burada savaş çıktı burada. Event var diye savaş çıktı şu anda. Gel abi buraya, gel gel, bekle bekle bekle. Şöyle bir upgrade basalım hemen kendimize. Yani event'e geldik abi ama savaş çıktı. Bir dakika, orada çok güçlü bir tane adam var. Bak bu adamın kullandığı şey güçlü. Benim seçtiğim şey güçlü mü acaba ya? Yani Orbiton seçtim ama güçlü mü değil mi hiçbir fikrim yok bunun hakkında. Şöyle bak, bizim rankta kazandığımız bir tane vardı bak. Neydi abi o? Triple S. Bak bunu seçmek istiyorum ben ya. Yanlış seçtim yanlışlıkla. Bir dakika abi. Şöyle bak, bir tane adam var burada. Gel bakalım kapışalım. Abi adam çok güçlü ama bu ne? Bu ne oğlum, adam çok güçlü. Bir dakika. Bir dakika, ne oluyor abi? Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Zaten abi bizimkiler de burada. Bizimkilerle birlikte abi takımlı moda gireceğiz birazdan ama geldi mi takımlı mod? Galiba oyuna geldi bu arada. Şu an bir dakika. Abi bu adam beni yok ediyor bu arada. Dur. Update giriyormuş. Oğlum yok oluyorum. Adam çok güçlü. Adam çok güçlü. Yardım edin. Yardım edin. Abi adam çok güçlü ya. Ben lobiye geri dönüyorum abi. Bir de oyunda şöyle bir şey varmış. Öldüğünüz zaman seviyenizin tamamı gitmiyormuş. Yarısı giriyormuş. Aa dur. Red versus. Blue diyor. Gir gir gir. Red versus. Blue diyor. Aha dur, giriyor muyuz abi, ne oluyor? Bak şu anda görün bakın abi. Haritayı nükleer falan düşürüyordu. Bir dakika, ben event'e girmek istiyorum. Buna girmiyor ya. Niye girmiyor abi? Şu an Red versus. Blue now diyor ama giremiyoruz niyeyse. Bu arada bak şu an oyunu hepsi diyor. Bak güncelleme çok büyük olduğu için gelmemiş galiba. Bir daha bir şöyle bir şey daha varmış bak. Güncelleme abi oyuna galiba admin panel eklenecekmiş. Oyunun yapımcısı bana öyle demişti. Yani admin panele oyuna ekleyeceğiz demişti. Bakalım abi, admin panel gelirse ona da bir bakarız. Yani kaç Robux bilmiyorum da büyük ihtimal bayağı pahalı olur ama isterseniz abi bir sonraki videoda inceleriz. Evet abi bak şu anda V I P'ye gittim ve V I P'de abi yirmi dört saat diyor. Hayır abi. Bir yirmi dört saat daha bekleyemem abi. Güncelleme getirmeleri lazım ya. Güncelleme çok büyük, o yüzden oyuna yüklenmemiş diyorlardı ama umarım gelmiştir. Bir dakika, mega serverlara geri gideceğim abi. Aa bak burada da yirmi dört saat diyor bak, hala yirmi dört saat diyor. Allah Allah, acaba olay ne ya? Büyük ihtimal bug'a girmiştir. Bir dakika, ben en son oğlum bu ne? Selo sıralamaya ne olmuş? Selo sıralamaya bir bakar mısın? Bu ne abi? Bu ne abi? Bu sıralamanın hali ne abi? Biz benim atmadığım bir tane video vardı abi. O da yakında gelecek bir video abi, biz sıralamaya girdik. Bakın ben sıralamada büyük ihtimal yokum abi şu anda. Yani en son videoda sıralamadaydım. Bakayım. Aa, varım varım varım. Evet bak seksen altıncı sıradayım. Hala abi sıralamadayım. Sıralamaya girdiğim videoda gelecek abi. Büyük ihtimal yarın abi sıralamaya girdiğim videoyu da atmış olacağım. Gör bakın abi şu anda seksen altıncı sıradayız. Zaten hala sıralamadayız ama oyunda abi ben o videoyu çektiğim vakit oyunun birincisi bir nokta dört K leveldi. Yani ne oldu? Hileler mi bastı bilmiyorum ama şu anda e, yani herkes iki yüz kırk K, iki yüz otuz K, iki yüz on dokuz K ve ben mesela bir saat önce girdim abi oyuna. Bir saat önce birinci yirmi K'ydı, şu an iki yüz kırk K olmuş. Yani nasıl böyle hızlı seviye kasıyorlar bilmiyorum ama yani bir terslik var gibi.
Evet bak, aha dur attı galiba. Bir dakika. Server yeniledi şu anda abi. Bakalım ne oluyor. Aha dur. Hadi gidiyoruz abi. Aha dur, Red versus. Blue. Koş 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 koş. E, girilmiyor abi yine. Allah Allah. Bu bug'lı mı acaba? Ama güncelleme geldi. Bir dakika, güncelleme geldi mi? Yo, şu an güncelleme gelen bir şey diyor. Bir dakika, galiba normal ser- Yo, mega serverlere gidelim bir. Bakayım abi bununla mı alakalı acaba? Şöyle mega gittim. Aha dur. Red versus. Blue. Gir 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 gir. Aha girdim girdim girdim. Red versus. Blue bastım abi. Yes dedim yes dedim. Ama aha girdim. Red versus. Blue girdim. Çabuk gelin. Çabuk Fatih Sero çabuk gelin. Aha çok iyi bu arada bak. Aha bak takım seçiyorsunuz. Kırmızı ya da mavi. Ben kırmızıya mı geçsem? Kırmızıya. Selo gel kırmızıya. Selo gel kırmızıya. Aha abi çok iyi oğlum, bu ne? Tavuk var etrafta. Aa inanılmaz iyi bu arada bak. Şu an herkes takım herhalde. Ha, ama bak abi bazıları çok yüksek seviye. Ne oluyor abi, bir dakika şu an. Ben buradan ne seçecektim, bir dakika ne seçeceğimi unuttum ya. Şu yeni aldığım var diye bak, neydi? Blast Lord. Bunu almak için ne istiyordu abi? Blast Lord'u seçmek için. otuz seviye ol diyor Blast Lord ama galiba buradan rastgele bir şey seçsem geliyor bak. Seçtim. Yo gelmedi abi. Bak burada e, double side geldi. Bunu seçtim. Three double geldi. Abi bunu seçmek istemiyordum ben ya. Ben Blast Lord'u seçecektim de seviyem mi yetmiyor anlamadım ki. Yanlışlıkla bunu seçtim. Bu çok kötü bir tank abi. Bu ne? Abi bakın ne oluyor abi? Şu an X P tankı atıyorlar. X P e, roket atıyorlar. Bak oğlum çok iyi bu arada. Baksana bak böyle sayılar var mesela. Bu sayılar ne anlama geliyor bilmiyorum ama mesela biz şu anda yeniyoruz herhalde bak. iki yüz kırk üç biziz abi. Aa bak dur. O yirmi bin elmas verdiler bu arada. Çok iyi abi. yirmi bin elmas verdi. Hemen şuradan e, hasarımızı vesaire alalım. Aslında mesela takipçilerle abi bir videoda bunu oynayabiliriz ya. Takipçileri mesela çağırıp abi videoda böyle ekip versus takipçiler yapabiliriz. Bir dakika şu an ne oluyor abi? Bir dakika. Aa ortada bir yer var. Aa alan kapmalı galiba. Hani bu şey vardı ya işte. Ay, evet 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 alan kapmalı. Galiba alanı kapmamız gerekiyor. Bir dakika abi gideyim mesela ortaya. Ne olacak abi ortada? Bak şu an ortaya geldim mesela. Burası beyaz bölge. E bunun olayı ne? Bir dakika kapışma var şu an. Dal abi dal dal kırmızı dal. Kırmızı dal kes kes. Aa kestik abi adamı. Dur bir dakika ben buradan ne seçeceğim abi? Bunlar ne? Bir dakika hangisini seçmem lazım? Hibrit, e, Six Ray bunu mu bunu seçeyim. Bu iyidir abi herhalde. Bunu seçtim. Tamam bu güzel herhalde. Vur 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 vur. Bizim ama yardım. Abi bu çok kötüymüş bu arada. Ben bunu keşke seçmeseydim. Dal dal kırmızı dal. Kırmızı adamla şu an biz abi saldırıya geçtik. Ne oluyor abi? Bir dakika ben anlamadım galiba. Aa adam kestikçe şey oluyor. Her mesela rakip takımdan birini öldürdüğünüz zaman buradaki sayı artıyor. Tamam anladığım kadarıyla bu şekildeymiş abi. Yani en fazla öldüren kazanıyor anladığım kadarıyla. Bir dakika şu an mavilerin base'ine girdim bu arada. Mavilerin şu an base'ini fethettim abi. Bir de bak böyle haritada yeni tavuklar falan gelmiş. Büyük ihtimal abi şey neydi bu? Şükran günü olacak ya yakında. O yüzden abi böyle haritaya tavuklar eklemişler. Mesela en son şey vardı. E, balkabağı vardı Cadılar Bayramı'nın özel. Bu sefer de abi Şükran günü. Bir dakika ne oluyor abi orada? Orada aha bak bunlar şey mavilerin güvenli alanı. Buraya vuramıyoruz abi. Bir dakika vurabiliyor muyum? Bir deneyeyim abi. Galiba güvenli alan burası. Evet evet bak herkes güvende abi. Beni şu an öldürürler. Ben buraya bir çok, çok sataşmayayım da beni öldürmesinler burada. Ama biz şu an ağır üstünlük kuruyoruz bu arada. Mavili haritada yok. Baksana. Hiçbir şey yok. Ama benim seçtiğim tank çok kötü ya. Bir dakika ne oluyor abi? Yine X P M X P veriyor. Çok iyi abi. Dur. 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 Abi benim tankım çok kötü. Baksana mermi bile tuttu. Oğlum bu çok kötü ya. Ya ben bunu niye seçtim? Bekle elli Robux yeniden kalkacağım abi. Seviyem boşa gitmesini istemiyorum. Hemen abi bak şöyle yeniden kalktım abi. Bir dakika. Bu sefer düzgün tank seçeceğim. Ama bak ben o tankı seçemedim ya. Şu yeni aldığım tank var ya. Bir dakika oyuna yeni tank geldi. Ona bakmak istiyorum. Yeni tank, yeni tank. Aa yeni tank yok bu arada oyunda. Tanklar hala aynı. Büyük ihtimal yeni bir tank gelmedi ama admin panel geldi diyor. Bir dakika admin panel nerede abi? O da yok. Yani anlamadım. Acaba içerik üreticileri falan mı geldi? Bilmiyorum abi. Onu zaten inceleriz abi ilerleyen videolarda. Eğer admin panel geldiyse alırız. Şimdi bak bir dakika burada upgrade shop'a bir şey gelmiş. Şimdi burada bir şey gelmemiş abi. Tamam şu anda bir şey gelmemiş herhalde. Ben şu bak Blast Lord diyor. Ondan sonra Triple S diyor. Sonra Phoenix diyor. Bu Blast Lord'u nasıl seçeceğim ki? Bir dakika buradan herhalde Blast Lord'a mı basmam lazım? Bir dakika Blast Lord'a bastım abi.
Yo, olmuyor abi. Tribles, Blast Lord. Blast Lord'u nasıl seçeceğim ki? Bak geldim mesela, bak oyuna girdim abi. Bir dakika, Mega'ya girmeyeceğim. Kırmızıya girdim mesela. Kırmızı takım abi öndeydi en son. Şimdi bak buradan abi Tribles yok ki burada, baksana. Yani ben göremiyorum. Titan var, Holo var. Buradan hangisini seçsem olur? Bir dakika ya. Orbiton Junior'ı seçtim mesela. Abi yok bu arada. Yani ben de anlamadım. altmış altı seviyem seviyem de yetiyor ama niye abi onu seçemiyorum? Bir dakika oğlum, adam bizim base'e giriyor. Dövün şunu, dövün. Adam bizi, bu bizim takım arkadaşımız mı? Yo değil abi. Bu adam o, bu adam iki yüz seviye, bir dakika abi. Bu adam iki yüz seviye bizim base'e girmiş. Bekle bekle, ben bu adamı keserim bu arada. Kesersem manyak X P alırım. Şu an bizim base'e girmiş abi. Bu arada biraz kafayı yedi abi. Gel buraya, gel gel. Seni keseceğim oğlum, seni keseceğim. Hemen şuradan bedava X P almam lazım. Bir dakika gel buraya. Benim tankım çok kötü ama ya. Benim, aa dur, kesiyorum adamı. Hadi iki yüz seviye, iki yüz seviye, iki yüz X P. Gel buraya, öl öl öl. Ah, kestim abi, çok güzel. Bir dakika. Aa Corrupted diyor. Aldım abi. Abi alamadım ya. Oğlum şey istiyormuş. Bu ne? Corrupted çok fazla istiyor. Ben bunu alamadım ki. Orbiton alıyorum mecbur. Abi Orbiton çok kötü ya. Bir dakika. Orbiton S R diyor. Bunu seçelim abi. Bu iyi mi? Yani iyidir herhalde. Umarım iyidir. Çünkü başka bir tercihim yok. O iyi bu arada. Şu an iyi gibi. Bir dakika. Şu an iyi gibi. Bu arada biz mavi takıma açık ara üstünlük kurmuş ya. Baksana şu an herkes kırmızı bak. Sağ tarafa bakın abi. Herkes kırmızı bak. Herkes herkes. Yani kimse mavi değil. Açık ara fark attık şu an. Bir dakika hemen şuradan e, upgrade yapmam lazım. Bir dakika ne oluyor? Tavuk geliyor oğlum ekrana. Ne oluyor? Bir dakika tavuk geldi abi. Ne oluyor? Bir şey mi oluyor? O ne oluyor? O bir sürü X P verdi. Spin verdi. Elmas verdi. Tamam bedava elmas alırım abi. Bekle şu spin'i de çevirelim belki. Belki şey gelir. Ultra gelir. Hadi abi geldi mi? Geldi mi? Abi yine gelmedi ya. Ya şu tankı çıkarmak istiyorum bu arada. Spinden gelen tankı istiyorum. Bir dakika orada biri mi var? Abi herkes kırmızı ki bizim serverda baksana. Kırmızılar açık ara fark attı. Bak şuradaki tavuğu kırdım burada. O ne oluyor oğlum? Bir şeyler yayıyor şu an. Aa spin mi veriyor bunlar? Galiba bunlar spin veriyor. Yo anlamadım. Yani tam çözemedim ama herhalde öyle bir şeydir. Bu arada benim kullandığım o kadar da kötü değilmiş ya. İyiymiş yani. Beğendim. Çok da kötü değilmiş ama hani oyunun en iyi tankları arasına asla girmez abi. Titan varken hani bunlar çöp abi, çöp çöp. Aa bak dur abi ne oluyor? Adam ikide bir nükleer atıyor ya. Kardeşim bu ne ya? Savaşta mıyız belli değil. İkide bir nükleer atıyoruz. Zaten mavi takım abi yok. Mavi takım ortalıkta yok. Ne oluyor abi? Tavuklar geliyor yine. Galiba yine spin verecek. Ver bakayım bize bir daha spin. Dur bekle şu adamı keseyim abi. Ee, mesela adamı kesersem adama spin. Oğlum ne oluyor? Ekranım gitti. Bir dakika ne oluyor? Adamı göremiyorum. Gel buraya, gel buraya, seni kesmem lazım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Mavileri abi, oğlum bu adam bizdenmiş. Bu adam bizdenmiş ya. Ben diyorum adamı niye vuramıyorum? O adam bizdenmiş galiba. Abi bir dakika spin aldım galiba. Bir dakika ne oluyor abi? Spin aldım. Hemen spin'i çevirdik abi. Hadi gelsin lütfen. Abi oh geliyor. Oo ucu ucuna geliyordu. Bir dakika. Az kalsın geliyordu. Şöyle bak oğlum ne oluyor? Burada ne oluyor ya? Baksana adamlar artık base'inde duruyor ve aa bak base'de vuramıyoruz galiba. Evet. Base'de abi vurulmuyor. Baksana biz mavileri base'inden çıkartmıyoruz ki abi. Hiç böyle eğlenceli değil. Baksana adamlar base'den sıkıyor bize. Oğlum korkak mısınız? Gelin şuraya. Allah Allah. Adamlar bir sürü kişi gelmeye başladılar. Bekle abi dur dur, bir sürü kişi geliyorlar şu anda. Biraz dikkatli olmamız lazım abi. Bak beni sinirlendirmeyin, titan aldırtmayın bana bak. O dur ne oluyor? Nükleer düşüyor. Bir dakika umarım kafama düşmez bu arada. Gölgesi şu an kafamda. Kafama düşmez değil mi? Yani umarım bir dakika. O Selo. Ha Selo bizdenmiş oğlum, çok korktum. Gel şunları kesek ya, gel gel. Gel şu maviliği kesek. Hayırdır oğlum bu? Hayırdır baba sen? Sen hayırdır? Hop kestik abi. Kestik mi? Kestik galiba. Aynen kestim abi adamı ve yirmi X P verdi. Mavileri bu arada harbiden base hapsettik ya. Yani baksana adamlar hareket bile edemiyor. Çok iyi çok iyi tamam. Maviler böyle kalsın abi. Şu an bir sürü bir sürü nükleer yağıyor, o yağıyor, bu yağıyor, bu yağıyor. Yani önümü bile göremiyorum ama benim kullandığım tank iyiymiş bu arada. Şaka maka tank gerçekten iyiymiş. Oğlum ne oluyor? Yeter bu ne? Bir sürü bir sürü nükleer gelip gelip duruyor. Oğlum yeter artık, atma nükleer atma. Bir dakika şurada bir tane adam var. Gel şunu kesek. Söyle gel. Oğlum bir dakika ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Maviler e, baş kaldırdı, baş kaldırdı.
Baş kaldırdı maviler. Kes şunları, kes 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 kes. Biz yönetimiz abi. Ezin şunları. Ez ez ez, ez şunları. Adamlara bak ya, adamlar baş kaldırdı abi. Şu an isyanı bastırmamız lazım. Adamlar isyan ediyor şu anda. Gel buraya, kes şunu. Kes şunu abi, isyanı bastır. Gel hop kestik abi. Oğlum adamlar base'den sıkıyor ama böyle bir şey olmaz ya. Baksana biz vuramıyoruz oraya. Gel abi buraya gel. Oğlum bu ne? Bu nasıl bir fight böyle? <laughs> Abi bu ne böyle? Dur. Biz bunları keseriz bu arada. Biz ikimiz var ya hepsine yeteriz ha. Yani iki kişi abi bütün mavileri keseriz gibi. Bir dakika kesiyor muyuz abi? Bak hop birini kestik abi. Gel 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 gel. Kaçma kardeşim. Biz ikimiz hepiniz tek kardeşim. Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum, siz Selo ile bana atar gider mi yapıyorsunuz ha? Ha hayırdır kardeşim, gelin buraya, gel gel gel. Oğlum hasar bile yemiyorum bu arada. Harbiden biz açık ara fark atmışız adamlara. Baksana hiçbiri base'den çıkamıyoruz bak full base'den sıkıyorlar abi. <laughs> Adamları base'e hapsettik, şu an base'den çıkanları kesiyoruz. Bazıları böyle gaza geliyor. Hadi keseriz abi deyip gaza gelip ölüyor sonra. Neyse abi en azından rank kasıyoruz ya. Kill mil kasıyoruz ya. Burada hemen e, bedava X P'mi alayım abi. Bedava X P kastırıyor bize, hemen şunları aldık. Çok güzel, burada ödül ne abi? Hemen elli k X P. İyi bu arada. elli k X P. Oğlum ne oluyor yine ya? Yine nükleer düştü. Önümü göremiyorum. Adamları da göremiyorum. Aha görmeden birini kestim bu arada galiba. Az önce görmeden birini kestik. Abi bu adamlar ama oğlum ne oluyor? Mavilere baksana, hepsi aynı yerde ateş ediyor. Ne oluyor oğlum? Neler oluyor bu oyunda ya? <laughs> Ben bu modu hiç beğenmedim. Bu ne? Ya da bizim server çok kötü abi. Çünkü hiç çekişmeli değil baksana. Yani sadece abi kırmızılar. Kırmızılar şu an mavileri dövüyor. Başka bir olay yok. Neyse bizim işimize gelir ya. Bedava farmlıyoruz bak. Bedava para farmlıyoruz şu anda. Bedava X P'dir, paradır, elmastır. Of mis abi mis mis. Abi bir dakika ne oluyor? Adamlar şu an bana dalıyorlar abi. Gel buraya gel buraya. Oğlum siz sizi kim gaza getirdi ya? Sizi kim gaza getirdi? Kim kesebileceğinizi düşündürttü abi? Kes şunu oğlum ya. Yeter artık nükleer atma. Oğlum altı yüz bin elmasım bulmuş bu arada. Bayağı iyi elmas atıyor. Bir dakika, rank points ister misiniz diyor. Galiba rank points de atabiliyor. Çok iyi abi. Çok iyi. Bu eventler iyi oluyormuş harbiden ha. Şu an eğlenceli. Ama yani bizim tarafımızdan eğlenceli. Mesela mavili biri video çekse abi şu an büyük ihtimal çok sıkılmıştınız abi. Çünkü adamlar sadece ölüyor. Başka hiçbir şey yapmıyorlar abi. Sadece ölüyorlar. Başka hiçbir şey yok abi. Şu an yine nükleer mükleer düşüyor. Galiba rank atacak bu arada. Bir dakika. Galiba rank atabilir. Aha dur bak ne verdi? O bin rank points verdi. Bir dakika. Oo herkesin dört x gemi varmış şu anda. Çok iyi. Bir dakika. Şuradan hemen rank ödüllerimi alayım abi. O yirmi üç bin elmas aldım. Mis mis mis. Şuradan ekstra rank ödülü aldım. Güzel güzel. Güzel. Ben şu şeyi almak istiyorum. Bak, bir sonraki ne? Four Blast. Bir de ondan sonra ne var abi? Şurada bir şey daha var. Unuttum adını. Nerede bu ya? Oğlum git git bitmiyor. Kaç? O Corrupted bak. Bunu çok merak ediyorum. Eğer abi isterseniz bir sonraki videoda, yani bir sonraki video değil de bir videoda abi böyle rank kasıp onu da alabiliriz dediğim gibi. Yani baksana şu an biz zaten açık ara fark attık. Bak şu an normalde üstte yazanlar var ya bak üç yüz seksen ile iki yüz kırk beş. Bunlar abi kill sayıları. Yani biz yüz kırk beş kişiyi daha fazla öldürmüşüz. Yani maviler gerçekten ee, çok kötüler abi. Çok kötüler. Gel buraya hop kes abi şunu, kes kes kes. Kesemedik ya, neyse. Şu an zaten çok rahatız abi. Adamlar hiçbir şey yapmıyorlar. Yani şu an base'lerinden çıkamadıkları için X P de kasamıyorlar bu arada. Sadece gelip ölüyorlar. Bir dakika oğlum çok pis geliyorlar. Selo çok pis geliyorlar Selo. Selo çok pis geliyorlar. Yardım edin. Kırmızılar yardım. Oğlum ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bekle dur dur dur. Ben geri kalkacağım abi. iki yüz seksen seviyem bitmesin. iki yüz otuz seviyeydim ben. Ben yeniden kalkarım abi. Ben Roblox'a geri kalkacağım. Adamlara bak. Adamlar baş kaldırdı. O kadar laf ettik abi. Adamlar baş kaldırdı. Bekle. Dur dur. Ee, Selo kesin onu. Kesin kesin geliyorum. Bekleyin. Ben kötü şeyi seçtim ya. Ondan bir dakika. Ben şeyi seçemiyorum ki. Neydi bak şuradaki Four Blast midir? Blast midir? Nedir? Onu nasıl seçeceğim anlamadım hala.
Şu an Spammer'ı seçeceğim bak. Spammer iyi abi. Ondan sonra e, Blaster'ı seçtik. Blaster'dan sonra ne var bak? Machine, Machinima var. Beast Mode var. Beast Mode iyidir midir ya? Beast Mode'u seçtim abi. Ondan sonra ne var? Oo, Siren var. Tamam, Siren çok iyidir herhalde bak. Siren'i seçtim abi, tamam. Siren iyidir herhalde şu anda. Hemen şuradan e, hasarı masarı seçelim. Şu an bak oyun biraz daha çekişmeli olacak abi. Şu an maviler base'lerinden çıktığı için abi. Oyun biraz daha çekişmeli olacak abi. Daha güzel oldu. Bak mesela o bize kill sayısı da yetişmişler bu arada. Orada bayağı bir öldü. Baksana, kill sayısı yetişmişler. Ama bu kill sayısı galiba şeye göre belli oluyor. Mesela daha yüksek seviyeli birini kestiniz mi abi? Daha fazla kill veriyor. Şu an yine oyun yapısı nükleer atıyor, onu atıyor, bunu atıyor. Ben yine kör oluyorum ya. Hiçbir şey göremiyorum. Nerede bak şu maviler nerede bak. Onlar baş kaldırdı abi. Onları şimdi yok edeceğiz. Bekleyin maviler. Siz bittiniz. Ya ya oha bak bu dur, mavili mi bu? Bu adamı hep mavili sanıyorum ya. Bu adamın e, görünümü mavili ya. Adamı hep mavili sanıyorum. Bir dakika, bu mavili mi? Şu sıkan galiba. Yo oğlum, bunlar kırmızı. Gelin gelin gelin. Gelin. Savaşa gidiyoruz. Savaşa savaşa şu, e, şu tavuğa saldırın. Dur bekle, biri var orada. O maviliyi kesin abi. Tamam, maviliyi kesin. Mavili gelemez abi. Mavili gelemez. Bunu söylüyorum. Mavili gelemez abi. Mavili bizim aramıza giremez. Dal dal dal. Aha dal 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 dal. Çabuk dal abi. Çabuk dal. Çabuk dal. Kes kes kes. Aha kestim abi. Oo ben çok iyiyim bu arada. Oo orada orada üç tane adam kestim. Çok iyi abi, şu an mavileri yine hapsettik bu arada. Maviler yine base'den çıkamayacak. Geçmiş olsun abi. Maviler yine base'de hapis, hapis. Ben ölüyorum bir dakika. Ben ölmeyeyim bu arada. Ölürsem çok sıkıntı. Bir dakika, dikkatli olmamız lazım abi. Sero beni koru. Sero beni koru abi bir dakika. Ben çok güçlüyüm. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır. Can doldurma yok mu oyunda ya? Keşke can alma keşke can alma falan olsa. Şu an abi sakin bak. Sakin bir şekilde biraz kasılmam lazım. Çünkü diğer türlü sıkıntı. Bir daha bak abi, bir dakika, kod gelmiş oyuna. Türkiye Leg diyor. E, gezeyim gireyim bakayım. Türkiye Leg dedim. E, ne verdi abi? beş bin elmas verdi galiba. Oo on bin elmas verdi abi. Çok güzel. on bin elmas iyidir. on bin elmas aldık bedavadan abi. Eğer isterseniz siz de bu kodu kullanabilirsiniz. Şimdi aha bak yine mavili geldi. Bekle, benim canım az ama ya. Benim canım niye bu kadar az bilmiyorum ama az şu anda. Çok iyi abi. Aa bak bir tane daha kod geldi bu arada. Red versus Blue var. Bir dakika, bunu da gireriz abi şimdi. Dal şuna dalın. Çabuk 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 şu adamı dalın. Kırmızılar saldırın. Saldırın askerler. Saldırın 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 saldırın. Gel buraya gel buraya. Oğlum saldırın. Saldır. Saldır şuna saldır bak. Şu adam var ya. E, Okay saldır. Okay gel buraya. Hop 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 gel abi. Gel gel gel. Ama Okay kaçıyor. Baksana oğlum adam nasıl kaçıyor ya. Yetişemiyoruz ki. Adamlar yine base'den sıkıyor bu arada. Kardeşim base'den sıkmak yasak ya. Base'e geçmek yasak. Neydi kod neydi ya, ben unuttum. Red versus Blue var. Galiba buydu abi, bak bunu girdim. Aha on beş. O ne? Yine ya abi ben kod girerken öldürdüler beni ya. Yine Robux vermeyeceğim ben. Yeter abi, Robux vermiyorum. Direkt, direkt altmış seviye olarak geri doğacağım. Zaten oyunda burada yüz seksen seviyeden sonra. Oğlum adamlar bizim base'imize mi gelmiş? Maviler şu an bizim base'imize. Oğlum siz hayırdır? Siz hayırdır yani. Siz hayırdır oğlum. Siz kendinizi biz mi sanıyorsunuz ya? Adamları yarım saattir. Abi bir dakika, bir tane daha kod verdi. Bekle abi, boşver boşver dur. Ee, neydi kod? Thanksgiving. Hem de bu iki tane şey veriyor. Spin veriyor. Bunu girelim abi. Thanksgiving. Bunu da girdim abi. Hemen buradan iki tane spinimizi de aldım. Üç tane spin var. Hadi abi bak. Umarım şu güzel olan şeyden gelir. Hadi abi, ultra gelmedi yine. Bir tane daha çevirdim abi. Hadi. Hadi lütfen gelsin ya. Ne geldi? Abi bir dakika, hızlı açma varmış burada. Hemen hızlı açalım abi şunu. Açtım ve oh ultra geldi. Gelme. on bin elmas gelmiş ya. Ben ultra geldi sandım. on bin elmas gelmiş. Hemen bir dakika. Ben bir tane tank seçmem lazım yine. Abi ben o tankı seçemiyorum ya. Benim en sevdiğim tank Blast Lord ama niyeyse seçemiyorum bak. Double seçtim mesela. Yine bunu seçtiriyor abi. Three-way dedim, bunu seçtim. Ee, bunu seçelim, bu da iyidir herhalde. Tamam, bu iyi midir? Yani şu an iyi gibi. İyi mi bilemedim. Çok yavaş vuruyor ama neyse.
Sıkıntı yok abi, iyidir herhalde. Hemen şuradan e, mermi hızı falan bastık biraz. Tamam abi, savaşa devam. Yani aslında bir şey mi, bu Red versus. Blue'da böyle daha etrafa vuranlar daha iyi bu arada. Çünkü abi şöyle bir şey var mesela, etrafta bir sürü bir sürü düşman olduğu için abi hepsini aynı anda vurmanız lazım ve böyle etrafa vuranlar gerçekten inanılmaz güçlü. Bu arada rank beş oldum ha. Nerede abi? Şöyle bir tane bedava ödülümüz varmış. Abi bak bu arada sıralamadaki yer dupe yapıyormuş galiba. Kopyalama yapıyorlarmış. O yüzden abi o kadar X P kasmışlar. Onları daha banlayacaklarmış. Tamam, sıkıntı yok abi. Ben sıralamadaki eski yerimi kazanırım o zaman. Hemen abi bak ahanla geldik abi bak. Hayırdır siz? Hayırdır abi. Ama bak bu maviler yine base'de pusuyor. Baksana bu kadar korkak olunmaz ya. Yani bu kadar korkak olmayın abi. Aha bak adam yine base'den çıktı. Bak bu adamı keseriz bu arada. Bu adam o dur kestim birini abi. Erem'i kestim, çok güzel abi. Kes kes kes. Şu an bak o abi bir şey mi? Harbiden iyi ya. Bunu seçmek mantıklıymış bak. Şu an görmeden bile adam kesebiliyorum. Böyle bak base'in önüne geçeceksin mesela. on kişi abi geçeceksin, böyle bırakacaksın sadece. Zaten kesemezler abi bak. Biraz uzakta durun. Mermileri yetişmiyor. Böyle abi sadece onlara vuracaksın. Başka hiçbir şey yok. Baksana mesela bak benim mermilerim oraya yetişiyor ama onların mermisi buraya yetişmiyor. O yüzden abi şu anda mis gibi yani A F K bıraksam bile büyük ihtimal kesemezler beni. Aa bak dur, aa kestim abi birini, birini kestim galiba. Crossfire alsam Crossfire iyi midir? Crossfire, Crossfire. Crossfire ne işe yarıyor ki? Bir dakika aldım abi. Oo bu iyiymiş ha. Bu harbiden iyiymiş. Baksana bu spindek gibi. Oha oğlum çok iyi bu. Oo inanılmaz iyi. Bir dakika dal abi, dal dal dal. Dal. Kes abi şunları. Kes kes kes. Otomatik dal. Dal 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 kes abi. Benim ben şu an her yere vuruyorum bu arada. Her yöne vuruyorum o yüzden iyi. Hadi bak şu adamı kesmemiz lazım. Şu adamı iyi bak. Mavili adamı kesin. Dal dal. Abi adamlar yine baş kaldırdı bu arada. Adamlar yine baş kaldırdı abi. Saldır saldır Selo, saldır Selo. Selo kesmemiz lazım Selo. Biz hala farklı öndeyiz ama ya. Yani bize azıcık yaklaştılar. Çok değil. Azıcık yaklaştılar abi. Ben şuradan hemen yine seviyemi basacağım. Zaten abi şu an çok kolay oluyor oyun. Aa bak dur. Aa, bak bu adam bu arada üstüme spamlıyor şu anda. Ben ölmüş olabilirim belki. Şu an üç tane adam üstüme doğru geliyor. Bir dakika. Çok dikkatli olmam lazım. E, benim sıfır etrafa vuruyor ya. Adamlar üstüme spamladığı için bazı mermileri yiyebilirim abi. Şu an bir sürü adam üstüme geliyor. Kardeşim yardım edin kırmızılılar. Alo kardeşleri neredesiniz? Hadi abi kes şunu. Kes şunu. Şu adamı kes. Abi adamlara bak. iki versus bir geliyor bana. Oğlum siz hayırdır? Hayırdır oğlum hayırdır. Kardeşlerim geldi. Adam olacaksınız böyle. Kardeşim Selo geldi dövdü sizi. Adam olacaksınız kardeşim. Hemen şuradan e, yine seviyemize basalım abi. Yani benim seçtiğim tank çok iyi değil aslında. Bak şu spinden gelen tank var ya ultra diye. O var ya inanılmaz iyidir bu arada. Burada mesela sadece abi bekleyeceksin. Gelen giden abi her türlü dövecek. O yüzden bu gerçekten inanılmaz güçlüdür. Ama ben şeyi anlamadım. Mesela maviler nereden X P kasacak abi? Baksana bizim kırmızılı manyağın tekin gitmiş base'in içine girmiş. Abi ölüyorum bu arada. Ölüyorum. Hayır, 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 hayır. Abi öldüm ya. Benim tankım kötü çünkü. Benim tankım harbiden güzel değil. Yani ben keşke o tankı seçmeseydim abi. Gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Benim böyle bir e, spammer tankını falan seçmem lazım abi. Aa dur bak Blast Lord. Tamam ben bunu istiyordum abi. Seçtim Blast Lord'u. Şu an seviye atlarsam galiba seçebilirim. Bir dakika. Blast Lord'u seçtim. Şimdi farklı bir şey seçeceğim. O Blast Lord falan bence bayağı güçlü yani. Diğerlerine göre çok güçlü. Az önce kullandığım mesela çok kötüydü abi. Gerçekten çok kötüydü. Aa dur bak mesela Triple S geldi bak. Triple S seçtim abi. İyi mi bu? Dur bakayım. Abi adam mı? Ha bu bizim adammış ya. Şurada bir tane çark verdi galiba. O çarkı da abi beleşten çevirelim. Ne verdi abi buradan? Hadi yine e, elmas verdi tabii ki de. Bir bakayım tri Triple S'in üstüne abi bak four Blast, four Blast olmak için altmış seviye gerekiyor. Selo niye bana vuruyor ya? Beni niye dövüyorsun oğlum? Benim bu kullandıklarım neden bu kadar kötü bu arada? Yani e, benim seçtiğim tanklar genelde hep kötü oluyor. Bir tek Titan güzeldi abi. Titan da zaten Robux yani.
Aslında var ya bak Titan alsam burada herkesi yok ederim. Yani on versus bir falan atarım, herkesi yok ederim abi. Titan çünkü gerçekten inanılmaz güçlü. Aha bak maviler yine abi e, base'lerinden çıkmaya başlamışlar. Yine dövelim abi şunları, gel buraya. Gel buraya, hemen bir mavili daha kestik. Aha Four Blast aldım abi bak. Four Blast abi alamamışım. Four Blast bende açık değilmiş. Bende Triple S açıkmış. Bu Triple S çok kötü bu arada. Bunu da almayın abi. Sakın bunu da almayın. Maviler yine base'e toplanmışlar abi. Böyle av arıyorlar kendilerine. Yani birinin canı azaldı mesela abi, hepsi üstüne doğru koşuyor. Taktikleri bu mavilerin. Aha bak dur bak, oyun hepsi biraz daha kod verecekmiş bu arada bak. Bir de şey diyor. Bu kodlar galiba sınırlı süreliymiş. Yani bu kodları girmek için sınırlı süreniz olacak. Bakalım abi hangi kodlarmış, hemen e, öğreniriz birazdan. Zaten bayağı bir kod verdi. Umarım spin verir ya. Ben o en iyi tankı istiyorum. Bak en iyi tank değil de o spinden gelen tank gerçekten harbiden bayağı güçlü. Bak bak Erem'e bak, beni kesebileceğini sanıyor. Oğlum Erem sen hayırdır? Sen hayırdır? Ah bak ne geldi abi? Corrupted Side Triple. Side Triple iyi midir ya? Side Triple seçelim abi. Side Triple herhalde iyidir. Ya bilmiyorum ama e, yani iyi gibi duruyor. Çok da kötü değil. Aa dur bak o hype kodu. Hype yaz abi bak. Hype yazalım. Hype elli bin X P veriyormuş. Bak hemen bunu girdim abi. Çok güzel. elli bin X P'mizi aldık. Burada hemen fire rate'e bastık. Bunları cana bastık. Tamam güzel abi. elli bin X P bayağı bir seviye atlattı bu arada. Şu an yüz yirmi seviyeyim. Selo bak mesela abi, Selo üç yüz otuz bir seviye bu arada. Selo bayağı iyi seviye kasmış. Baksana abi. Ben ölmesem bu arada ben de öyle bir seviye yakın olacaktım. Abi bu adamlar yine kesti beni. Bak yine ayaklandılar. İkide bir abi bak böyle öne çıkıyorlar sonra ölüyorlar. Yani hep aynısını yapıyor abi adamlar. İkide bir öne çıkıyorlar abi. Ölüyorlar sonra base'de pusmaya devam ediyorlar. Ha bak bir dakika abi, galiba verdiği kod yirmi iki saat boyunca geçerli olacakmış. Yani ne zaman abi siz videoyu izledikten büyük ihtimal çok az bir süresi kalacak. Yani bir beş altı saati falan kalacak. Eğer abi oyunu oynuyorsanız kesinlikle kodu girmeyi unutmayın. Aha dur bak R V B diyor. Bir dakika abi hemen buradan bu kodu da girelim abi. Ekstra X P versin bize. Bunu da girdik abi. Seviye kırk yedi oldum bu arada. Çok güzel. Buradan hemen yine Blaster'ı seçeceğim abi. Blaster iyi ya. Blaster güzel gibi. Aha dur bak. Oha bak şey de verecekmiş. Neydi bu? Rank X P'si de verecekmiş. Çok güzel abi. Rank X P'si de vermesi inanılmaz iyi oldu. Çünkü ben rankta gerideyim ya. Kaçtayım mesela bak rank dörtteyim abi. Biraz daha ileri gitmek istiyorum. Aha dur galiba bir bin X P daha verecek. Ama benim bir sonraki e, tankı almama çok var ya. Bak Four Blast almama çok var. Bir daha abi ondan sonraki var ya bak Corrupted. Yani inanılmaz zor. Yani oyunda bildiğin sıralamaya falan girmeniz lazım. Çok çok zor. Oyunun en iyi rankının bir altı. Hemen abi bak rank altı oldum burada. Hemen şuradan bedava ödülümü de alayım abi rank altıya geçtiğim için. Buradan ekstra hız boost falan verdi. Aa hız boost'unu direkt kullanıyormuş bu arada. Keşke kullanmasaydı. Şu an burada bak yani Red versus. Blue oynuyormuş gibi hissetmiyorum. Çünkü abi Blue yok. Yani bakar mısınız? Şu an haritada bir tane Blue yok abi. Sadece Red var. Bir daha abi aa bak üç saatlik şey olacakmış. dört katı elmas olacakmış. Yani çok da gerek yok abi. Aa bak ilk defa mavi birini gördüm abi. İlk defa mavi birini gördüm. Onu kesiyorum şimdi. Gel buraya. Gel buraya. İlk defa gördüm abi mavi birini kesiyorum. Maalesef kardeşim maalesef. Sen yanlış tarafı tercih etmişsin kardeşim. Bir dahakine kırmızıya geç, tamam mı? Tamam mı kardeşim, eyvallah. Aa dur bak abi bak mavilerin base'ine yine geldik. Adamlar yine base'den sıkıyor bize ya. Yani full base'de pusup abi bize sıkıyor. Yani mod biraz saçma olmuş abi. Çünkü mesela maviler nasıl kasılacak ki abi? Maviler şu anda kasılamıyor. Etrafta şey yok, yemek yok, o yok, bu yok. Yani şurada önde çıkan yemekler var ya, sadece abi onları kırabiliyor. Ya da böyle abi bazen risk alacaklar, bir tane adamı kesmeye çalışacaklar. Yani tek olay o. Bak mesela bak biri risk aldı mesela, ölüyor mu abi? Ölmedi. Çok az canı kaldı ya. Odur o yanımdaki maviliymiş. Ben fark etmedim ki mavili olduğunu. <laughs> Ben kırmızı falan sanıyordum onu. Şu anda bak aa maviler bizi yenmiş bu arada.
Galiba Selo'yu kesmişler baksana. Maviler bizden önde şu anda galiba, evet şey daha yüksek seviyeli birini kestiğiniz zaman abi daha fazla X P kazanıyorsun. Bu adamı kesebileceğiz mi bu arada? Adamın canı çok az kaldı. Vur abi vur abi, dur dur dur, gelme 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 gelme. Abi yok, öldük galiba, galiba öldük. Oğlum direkt tek yedim. Bedava mı? Bedava yeniden doğabiliyormuşum bu arada. Şu anda bak o kadar mavilere dalga geçtik abi. Gülme komşuna gelir başına. Adamlar base'imizde pusuda duruyor ya. Etrafta X P kasıyoruz gariban gibi. Aha dur bak, gücüme yakın birini buldum. Abi ne oluyor, dur dur dur. Oğlum bu adam kırmızılı ama şey mavili değil. Adamı ben ma şey kırmızılı sandım. Adamın karakteri kırmızı diye. Bak bu çok saçma olmuş bu arada. Adamın mermisinden anlıyorsunuz hangi takımda olduğunu. Mesela bak bu çok saçma abi. Ben adamın hangi takımda olduğunu vesaire abi sadece mermisinden anlayabiliyorum. O biraz saçma olmuş, bir dakika. Adam bizim base'imize giriyor. Hayırdır oğlum sen? Ben şu an o kadar güçlüyüm ki adamı bile kesemiyorum. Adam base'imize girdi ya. Adamı kesemiyorum şu anda. Yani dediğim gibi bak mesela kırmızı skin seçerdim. Bak kırmızı skin var mı benim? Bak seçtim mesela Türkiye ama Türkiye beyaz. Beyaz değil bak, kırmızı bir skin olması lazım. Aha bak mesela bak bu bayraklar var ya bak, kırmızı bayraklar. Bir dakika çıkarmayı deneyeyim abi bak açtım mesela. Şöyle bir on tane falan açayım. Aç abi. Aha on tane aç abi direkt. on, yirmi, otuz, kırk bir sürü basım. Oo bir milyon elmasım var bu arada abi. Hepsini açtım mesela. yüz yirmi tane açtım abi. Bakalım. Buradan abi gelen kırmızı bayrakları takacağım ve bakın göreceksiniz abi. Ben mesela mavi olsam giderim abi kırmızı bayrak kullanırım ve aralarına sızarım abi. Bu mesela çok saçma. Seçtim abi mesela şu an kırmızıyım, gördünüz mü? Direkt abi kırmızıyım. Ben zaten normalde kırmızıyım. Yani mavi var mı? Bir dakika mavi seçeyim abi. Şöyle mavi var. Aha dur var var bekle mavi mavi. Aha oldu bak mesela bak. Şu an mesela bak ben kırmızıdayım ama görün bakın görünüm mavi olduğu için abi adam bana sıkmıyor bile bak. Adam bana sıkmıyordu mesela, şu an abi sıkmaya başladı. O no, ne oluyor oğlum yine ya? Bir dakika dur, spammer'ı seç abi burada. Ne oluyor? Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Bir dakika şuradan e, blaster'ı seç abi. Şu adamı kesebilir miyim burada? O ne oluyor bir dakika. E, Beast mode. Beast mode seçtim abi. Ben bayağı seviye atlamışım orada. Seviye altmış üçe gelmişim abi. Hemen şuradan e, bunları kullanalım. Yani dediğim gibi bu olay saçma olmuş. Ben şu anda mesela kırmızı takımda olmama rağmen mavi gibi gözüküyorum. Bence burada renklerin sıfırlanması lazım ve yani görünüm kullanma kapalı olması lazım ki kimin hangi takımdan olduğunu anlayalım. Bak mesela bak bir tane adam geldi. Bak bizim adam bu. Oğlum anlayamıyorum ki bak mesela bu mu bizim adam? Oğlum ne oluyor? Az önce bu adamlar birbirine ateş etti. Nasıl ateş etti bilmiyorum. Şu anda bak yine görün bakın elmas bombası yollamaya devam ediyor. Bedava elmas yolluyor. Güzel. Bayağı elmas kastım bu arada. Ben bu evente girmeden önce kaç elmasım vardı? Yani gerçekten bayağı iyi elmas verdiler. üç yüz bin dört yüz bin falan elmas verdiler. Yani gerçekten iyi elmas kasılıyor. Eğer abi elmasa ihtiyacın varsa buraya gelebilirsiniz. Aa dur. Mavili var burada abi. Dal dal. Maviliye dal. Çabuk çabuk kes kes. Aa kesiyoruz. Hadi abi kestik bu kadar. Mavileri ezdik abi şu anda. Yeniden e, dirilişe geçiyoruz. Bizi en son ezmişlerdi abi. Yeniden ayağa kalkıyoruz. Bir dakika ne oluyor şu an? Bir dakika dikkat etmem lazım ya. Beni yandan yandan öldürüyor hep. Şu an burada iyi mi yani? Ben ne seçtim? Bir dakika, hangi tanktayım ben şu anda? Spammer mı bu ne? Garip bir şey seçtim. Ama iyi bu arada. Harbiden iyi bu. Aha dur bak bir tane daha mavili var. Oğlum siz hayırdır maviller. Maviler biz sizi ezmeyi bıraktık diye sizi ayağa mı kalkmaya başladınız ha? Bekleyin oğlum sizi yeniden ezeceğiz. Aa bak bu adam iyi bu arada. Yakında girerse bu adam beni döver. Bir dakika şöyle biraz uzaktan da almam lazım. Aha kes abi kes kes kes. Çok güzel abi bunu döv. Bunu döv. Kestik mi abi çok güzel. Spammer abi harbiden bayağı iyi ya. Spammer'ı beğeniyorum abi. Aha dur bak bir tane daha mavili var. Abi mavileri yok ediyorum bu arada. Şunlara bak. Maviler şu anda yok oluyor.
Gerçekten bayağı güçlendim. Bu arada bak yüz bin elmas daha vermiş. Harbiden bayağı elmas veriyor. Elmas veriyor, X P veriyor, onu, onu veriyor, bunu veriyor. Gerçekten hem seviye kasıyorsunuz abi hem de elmas kasıyorsunuz. Gerçekten bu eventler kesinlikle kaçırmayın dediğim gibi. Bu eventler bu arada ne zaman oluyor? Bu event yani şu an Cuma günü akşam dokuzda yani yirmi bir sıfır sıfırda oluyor. Aa dur bak bu dur. iki yüz seviye adamı kesiyorum abi. Kesiyor muyum? Kestim galiba. iki yüz seviye adam kestim. Öldü mü? Öl artık ama ölmedi hala. Aha öldüm. Çok güzel abi. iki yüz seviye adam kestim şu an iki yüz altmış altı levelim abi. Çok güzel. Bayağı X P kazandık, hemen şuradan canımızı biraz arttıralım abi. Çok güzel. Çok güzel. Şu an iyi gidiyoruz abi. Yeniden kırmızılar yeniden diriliyor abi. Geliyoruz geliyoruz. Aslan parçaları gelin. Siz bize atar gider yapıyordunuz abi. Yeniden ayağa kalkıyoruz. Gel bakalım kırmızı kardeşim. E, Gınar. Gınar gel birlikte gezelim abi. Şu an senin yanında ben varken abi kimse sana artistik yapamaz. Buranın kralı benim artık. Aha dur. Sero burada şeyi kesmiş. Sero şu an üç yüz kırk beş sefer. Kırmızılar geri döndü. İşte bu. Kırmızılar geri döndü abi. Kırmızılar yine krallığı aldı. Harbiden eğlenceli bir mod olmuş bu arada. Ben gerçekten bayağı beğendim. Hani böyle birlikte kapışıyorsunuz, bayağı eğlenceli olmuş. Normalde mesela normal oyunda takım olan bir sürü insan vardı. Artık abi onlar takımlı moda girebilir. Yani takımlı mod harbiden güzel olmuş. Ben gerçekten bayağı bir beğendim. Ama dediğim gibi tek sıkıntı şu abi. Mesela siz çok geride olan bir takıma geçerseniz abi e, yani bir süre base'den çıkamıyorsunuz abi. Evet. Görüyorsunuz bak şu an abi yine kırmızı açık ara fark attı ve şu an adamlar base'den çıkamıyor abi. Sadece böyle bekliyorlar. O biraz sıkıntı abi. Onun dışında bence çok bir sıkıntı yok ama bunu da düzeltemezler. Yani yapacak bir şey yok. Ama gerçekten eğlenceli bir mod olmuş. Yani ben gerçekten oynarken eğleniyorum. Bir dakika, adam beni kesiyordu bu arada. Hemen abi şu adamları kesmeye devam edelim. Baksana şu an mesela biz açık ara eziyoruz şu an adamları. Ama bu arada harbiden iyi kill kasıyor bak. Mesela takımla oynarken abi galiba her takımda yirmi dört kişi falan oluyor. Gerçekten iyi kill kasabiliyorsunuz. Burada kill kasmak da mantıklı. Hemen abi bak şöyle bir tane daha mavili kestik abi. Çok güzel. Şu an bu arada bak üç yüz seviye oldum. Admin event ayağına güzel bir seviyede kastık. Yani bunları da abi kullanırız. Abi ben oyunun en iyi tankını kullanamadım hala ya. Ama tankımı değiştiremiyorum ki. Şu iki yüz levellik tank var ya, belki onu kullanırım. Yani görün bakın abi, oyuna hem yeni mod eklendi hem de abi ekstra olarak admin event oldu ve ben gerçekten eğlendim bu eventte. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncenizi yorumları bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.